Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar şişeyle ilgili bir video çekeceğimi söylemiştim. Söyledim. Ama nereye gitti? Evet, yasal uyarıyı gördünüz ondan önce. Buradaki yorumlara göre yatırım yaparsanız zarar görebilirsiniz. Hanımefendiyi güldürdük yine. Siz de umarım gülümsemişsinizdir. Yani ekonomiyi damarından yakalıyor, güldürüyor. Daha ne olsun? Showman en başarılı borsa kanalı. Evet, damarlarındaki kan kadar hissedebiliyorsan anlattıklarını o zaman onlar da hisseder. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şişe o şişe değil. Çay mı ver ya o kadar güleceğine? Bu şişe arkadaşlar, öncelikle her zaman söylüyorum, şu durumdan D, bak bu harflerin her birisinin bir görevi, bir anlamı var. Bunların üstüne tıkladığınız zaman mesela A anlık alsatları gösteriyor. Seans açıkken. D durumunu gösteriyor. İşte şu gördüğünüz tablo. Bu tabloyu okuyabilirsen hisseye değer biçtin demektir. Ne dedim? Allah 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 Allah. Burası <laughs> sağ çıktı. Burası birkaç gün önce 19 milyardı. Bakın şu an 21,5'a çıktı. Vay, bu kar sadece şişenin karı mı acaba? Konsolide ne diyorlar? Birleşik kar daha çok 3 milyar olabilir. Olması lazım. Geçen gün gösterdim o videoyu. Açıp bakmam lazım ya. Evet, o videodan önce 22 milyara çıkmış. Bu çok etkileyici. Bilançodan bakalım. Şişe 6 aylıkta 20 milyarmış öz kaynakları. Her biri bir yeri. Burada başka bir şey gösteriyor. Bu nasıl bir şey ya? 21 küsurat. Burada 22. Değil mi? 20'ymiş. 2 milyar artmış. Anlamadım gitti ya. Bu rakamlar yani aynı Matrix'in aynı sayfasına değişir mi ya?
Çay içiyordum. Orhan abi dedi ki höpürtünü diyor bütün Antalya duydu. <laughs> İşte yine. Dur giriş yapamadık da ya. Oh. Sabah sabah çay çok iyi gidiyor. Şimdi sonuçta arkadaşlar aha buydu işte ha. Üçüncü ayda bu görünüyordu. 19.295. Burayı 6. aya göre buraya göre düzenlememişler. Bir önceki gösterimde demek ki. Şu an düzenlenmiş hali bu. 22 milyar öz kaynağı var arkadaşlar. 22 milyar öz kaynağı var. 22 milyarda tabi borcu var. Bunu düştüğün zaman 22 milyar yükümlülükler. Dönem karı 2 milyar. Bakın burada bir 400 görünüyor. Anlayana helal olsun. İşte bu 5 şirket olunca hepsinin toplamı mı ayrı ayrı mı ondan kaynaklanıyor. İşte burada sonuçta toplamda 2 milyar 147 milyon kar etmiş. 2 milyar. Ne oldu? Bu öz sermayesi burada gördünüz az önce. Şunu büyütelim. Büyütünce daha çirkin oluyor ya. Küçültelim. Burada gördünüz az önce öz kaynakları 22 milyar olmuş. Burada gördünüz işte bizim için asıl bağlayıcı rakam bu. Bu KAP'a bildirilen kamu aydınlatma platformuna bildirilen rakamdır. Ne oldu? 19 milyar hatta 19.133 22'ye çıktı. 3 milyar arttı. Ne zaman? 3 dönemde. Yani bir dönem daha gelirse ki bunun ortalaması kaç? 3 milyar. Her dönem 1 milyar kar ediyor ha. 1 milyardan da fazla. Bir 1 milyar daha gelecek 23 olacak. Yani 19-23'e çıkıyorsa öz sermaye karlılığı nedir arkadaşlar? Yüzde kaç oluyor? 25 mi oluyor? Bir resmi şey ne yapmış ona bakalım. Halk yatırım kantitatifi indirdiniz umarım. Şişe çıkmıyor. Bakalım burada ne çıkıyor? İki farklı yerden kontrol edelim. İşte bunu neye göre alıyor bilmiyorum. Öz sermaye karlılığı %10.
Burada bu şekilde hesaplamış. %10 öz sermaye karlılığı var. FD bölü FAVÖK, yani 7 yılda bu fiyatla bu FAVÖK'le kendini amorti ediyor. Bazıları FAVÖK'ü bununla karıştırıyor. Bu ayrı bir şey. Asıl FAVÖK neredesin? FAVÖK'ü göremedim. Faik amca bugün gelmemiş. Defter değeri bak bu 21.800 yazıyor. İşte PD 90. Piyasa değeri bölü defteri değeri ne arkadaşlar? 90, %10 iskontolu. Bu hisse şu an bu fiyata göre %10 iskontolu. 21 milyar 800. İşte bak öz kaynakları bu da başka başka gösteriyor. 15 milyarmış. Diğerleri birleşince 21 milyar oluyor. Onu anlayana da aşk olsun. Bu da başka oldu. Evet. Sonuçta arkadaşlar hepsi aynı kapıya çıkıyor. Yaklaşık olarak 22 milyar öz kaynağı var. Bu farklılar nereden kaynaklan? Ha, FAVÖK bu işte. FAVÖK amca yıllıklandırılmış da bak. Her dönem 1 milyar kar ediyor. 4 milyar kar ediyor dediğim bu. Yani 3 milyar 867 bin. 67 milyon. Burada çünkü milyon diye okunuyor ya, buraya daha sıfır atacaksınız. Yıllıklandırılmış da 4 milyar kar ediyor arkadaşlar. 20 milyarı olan 4 milyar kar ederse %10 eder. O hesaplama yanlış. Onu neye göre yapıyor anlayabilmiş değilim. Burada yazmış FAVÖK, Faik amca. Satışlara bakar mısın? 19 milyar 475 milyon satış var. Bak bu dönem net satışlar 5 milyar 798 milyon. Vay vay vay. Bunu 4 ile çarpsan, yani satışlar böyle devam etse 20'yi de geçecek. Şimdi geçmişten gelenler gördüğünüz gibi artışları görüyor musunuz? Firmamız batıyor. Ama kime battığı belli değil. 2,5 milyardan satışlar 5.700'e çıkmış. Batan firma böyle olur. Ama ne batıyor değil mi? Rakamları göre konuşacaksınız. Rakamları. İşkembeden konuşma. Bak burada 4 yılda satışlar %100 kaç artmış arkadaşlar? %100 olsa 5 olur. Burada daha 800 var. %120, %130 arttırılmış. Satışlar artmış. Karlılık bakın 1,5'tan 3.800'e gelmiş. Karlılık %130 artmış mı? %130 olsa 3.450 eder. %150. Aynen. %150'den fazla, %160'a yakın bir karlılık var. Artış 4 yılda. Şişe iyi değilmiş. O şişeye var ya, size içirmek lazım.
Evet. Şişe. Gel gel şişeye gel. Yanlış anlaşılma olmasın ha. Biz ayran şişesinden bahsediyoruz. Ha, bardak da şişe yapıyor ama. Tabi arkadaşlar şimdi bu inceleme uygulamalı olarak birlikte öğreniyoruz. Şimdi burada ne diyor? Bugün ayın 28'i 27'sinde şişenin kendi konsolide birleştirilmiş demek herhalde, değil mi? Şimdi buraya geliyorsunuz. Bilmediğiniz kavramları. Bu Google amca öyle bir şey ki ne sorarsan biliyor arkadaş. Konsolide diyorsun. Burada diyor ki vadesi uzatılmış borç. Buyurun. Adam gibi açıkla şunu ya. Evet, vadesi uzatılmış bu <laughs> akciğer konsolide ne demek? Bulamadım. Bazen bulunmuyor. Bunu uğraşmak lazım. Video dağılacak şimdi. Gelip konsolide şey yapın arkadaşlar. Araştırırsınız. Şişenin kendisi ne diyor? Ne yapıyorlar? Bu Matrix'i olmayanlar için şunu başka türlü büyütemiyorum. Birkaç cümle okuyayım. Uzun bir video olmaması için elimden geleni yapıyorum ama uzuyor işte. Bakın 14 ülkeye yayılan üretim. Bak ben bunu bilmiyordum mesela. 14 ülkede üretim var demektir. Siz biliyor muydunuz? 14 ülkede üretim yapan bir fabrikaya ortak olduğunuzu biliyor muydunuz? Evet, şuraya bak ya. 150 ülkeye aşan satışlarıyla küresel bir oyuncu. 150 ülkeye satış yapıyor. Ya bu iki cümleyi oku, art çizgileri unut. Al hisseyi bekle, yükselsin. Ocak Eylül döneminde 9 ayda 14 milyar 600 milyonluk satış yapmış. Vay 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 vay, nasıl büyük bir firmaya ortak olmuşsunuz ya. Bende yok yani. Ben böyle ne diyorlar? Hantal hisselerle uğraşmıyorum. Bu kadar kar yapıyor. Bir insan en az 15 lira olması lazım. 6 liraya düşürüyorlar. Niye? Para baronları malı toplayamamış. Para baronları Türkiye borsasını düşürmek istiyor. Para baronları algı yapıyor. Firmalar batıyor. Borsa batıyor. Ama nereye, kime bilemiyorum. Yani bu cümleler yetti bana da uzatayım biraz da ya.
Evet. Uluslararası satışların payı yüzdesi %60. Bakın satışların %60'ı uluslararasından geliyor. Türkiye'de değil. 1.1 milyar ihracatı ise 500 milyon dolar. Vay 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 vay. 500 milyon dolar ihracat yapıyor ya. Bittim ben ya. Şişeye gel şişeye. Eskici geçiyor. Ucuzken alacaksın. Eskici geçti ya, hoşuma gitti. Eskici. Ucuz ise al, 3-5 yıl bekle, zarar edersen, kar edersen yarısını vereceksin, zarar edeceksen hepsini ben vereceğim. Neyse. Neredeyiz? Böyle görüyorsunuz. Buradan görüyorsunuz. Anlatmaya gerek var. 3,5 milyon ton cam üretiyor. Milyon tondan bahsediyoruz. Kaç tır ediyor? Bir tır 20 ton alırsa 3,5 milyon ton. Of of, hesap yapayım mı ya? Bu kaç tır ediyor? Vallahi hesaplamasam olmaz yani. Çünkü bazıları rakamlar bir anlam ifade edemiyor. Ben tıra çevirince <laughs> anlıyorum. Evet, şimdi 3,5 milyon ton nasıl yazılacak? <clears throat> 3,5 bu değil mi arkadaşlar? 3,5 bu bölü 20 eşittirin nerede? 175 bin tır mal üretiyor 9 ayda. Yıllık mı 9 aylık mı? Bir bakalım. Yurt içi ve yurt dışındaki kuruluşların 3,5 milyon cam üreten şişe cam. Ama yılı yazmıyor arkadaşlar. Bu dönemde 1,7 milyon ton soda ve 3 milyon ton endüstriyel ham madde üretimi gerçekleştirdi. Geçmiş dönemlerde 3,5 üretiyormuş. Bu dönem 9 ayda 3 milyon üretmiş. Yani <clears throat> 4 milyona da çıkabiliyormuş. 175 bin tır mal üretiyor. 175 bin tır. Vay canına. 175 bin tır. Şu rakama bak ya. Evet. Şimdi bu gördünüz. Bunu okumak lazım. Ama gözleriniz bozulur. Benimki de bozulur. Bu ahlatçı analiz etmiş. Şimdi bu firmaları araştırırken mesela şirket raporu diyor. İş yatırım. İş yatırım böyle özetlemiş. Şirket %15'lik beklentimizin altında kalan 3 nokta etki vergi oranı. Evet, bunlar <laughs> şişe kendi firmasında yüksek bir rakam tutuyor. Onun altında gerçekleşmiş diyor. Vay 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 vay. Yani <laughs> 3 milyon bekliyor. %15 daha fazla kar bekliyorlarmış. Allah Allah. Şirket elinin altında ne geleceğini bilmiyor. Vah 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 vah.
<laughs> Evet. Ne hedef fiyatları ne bunların? Evet, hedef fiyatı 8.22 arkadaşlar. Bunların hedef fiyatı 1 yıllık. 8.20 iş yatırım 8.22 bekliyor. İşte geleceksiniz. Şişe bu piramit ne demiş? Piramit arkadaşlar net karı diyor. Bunlar daha az kar bekliyor. Daha çok gelmiş bunlara göre de. Bir önceki çeyreğe göre %932 kar artışı var diyor. Wow. Bu ne ya? %101 866 milyon olarak açıklanmış diyor. Net kar piyasa beklentisi olan piyasa 713 milyon bekliyormuş. Bunlar alışmışlar. <clears throat> Hepsi şişeyi analiz ediyor. Kardeşim şu şişe artık holding oldu ya. Şunu beşine göre yapın ya. Bunlar okumuyor mu? Ha, piyasadan haberleri yok mu? Birleştiklerini bilmiyor mu? Orada 2 milyon yazıyor. Belki de bu dönemi anlatıyorlar. Yani sadece bu dönemde 713 milyon gelmiş. Ama az yani. 5, 5, 6 firmanın bu az yani. Ben de anlamadım yani. Anlamadan konuşuyorum işte. Amatörlük böyle bir şey yani. Şeker yatırım ne demiş? Oho. Şeker, ya bunları tek tek okuyun işte. Favik şu olmuş. Yıllık bazda daralarak daralmış diyor. %21. %22. Hani hedef fiyatı nerede? Yani açıklıyorsun açıklıyorsun da nereye gidecek bu ise? Evet. <clears throat> Burada başka bilgiler de var. Ev eşyasında %11 oranında arttı diyor. Bak burada düz cam %30 oranında, cam ambalajda %25 oranında, kimyasallarda %21. Vay, bak burada güzel. Bakın her bir şey aracı kurum değişik yönlere vurgu yapmış. İşte ben bunları seviyorum. Yani yok biz %1500 bekliyorduk da %1450 gelmiş. Ha ha ha. Satışlarında artış var mı yok mu? Ben ona bakarım. Senin ne beklediğin umurumda değil. Yok biz %1500 bekliyorduk. Hadi %1450 geldi satalım. Yemedi yemedi. Ne iş yatırım yakışmıyor ha. Her şey artmış işte ya. Bu kim bu? Şeker yatırım demiş işte bak. Her şeyde artış var kardeşim. Satışlar arttı mı? Faik amca çocukları çoğalttı mı? Tamam işte. Piramite bakalım. Evet. Hepsi yasal uyarı diyor. Buradaki şeye göre şey yaparsanız şey olabilir diyor. <laughs> Zarar edebilirsiniz. Yani kimse piyasanın ne olacağını bilemiyor. Ben diyor sana rakamları veririm, ne yaparsan yap. Benden de aynısı. İşte burada açıklıyorum. Bu aracı kurumların Faaliyet raporlarını okuyun. Ahlatçıya baktık mı? Ahlatçı ne? Ya günaydın Mehmet abi. Sağ olasın. Sizi sesinizi duydum, daha iyi oldum. Ya belli abi tavırlarında ama ben canlı yayını çekiyorum. Sesini canlı yayına vereyim mi? <laughs> Video çekiyorum. Canlı yayın değil de. Görüşürüz sonra. Canlı yayın deyince kaçtı. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu 7.95 hedef veriyor. 10 aylık, bak size demiştim. Bunlar 12 aylık hedef olarak 7.95 veriyor. Durumu gördünüz. Hisse böyle incelenir. Tamam mı? Ben neye bakacağım? Sabah sabah ya. Şimdi arkadaşlar bu hisse ne olur? Bu hisse oho İmlece bir şeyler oldu. İş Bankası'nda 374 milyon lot var. Citibank yabancıca 335 milyon lot var. İş yatırımda da 300 var. Yani işin kendisinde, bunun patronun kendisinde diyebiliriz. Çünkü bunun sahibi İş Bankası yani. 674 bin lot var. Bunları birbirine eklersen %46'sı. Onun dışında da Deutsche ile Citi toplarsan %25'i bunda var. Diğerleri fasafiso. %70'i iş ile Citi Deutsche. Bu şurada görünüyor zaten. Bu dört büyük aracı kurum ne isterse hisse oraya gider. Senin düşüneceğin nokta şu. Aha. Bunların bu milyonlarca lotu batıyorsa benim 5000 lotum da batsın. Batsın bu dünya. Düşünebiliyorsan korkup satmazsın. Hatta hurdacı geldi. Eski alınır. Düşük fiyattan her türlü hisse alınır. Yeter ki düşsün. 5 liraya düşünce alırım. 3 liraya alırım. Alırım. Şişe alırım. Aselsan alırım. Alırım. Ne olursa alırım. Yeter ki ihtiyaç olmayan para olsun. Kademeli alış olsun. Portföy çeşitlemesi olsun. Eskici. İyice cıvıttım değil mi?
Eskici olursan çok para kazanırsın. Eskide para çok. İnanmıyorsan Niğdeli hemşerilerime sor. Hepsi ne? Altunhisar'da triplex, fourlex, fiveplex lexler yapıyorlar. Evet, yatırım tavsiyesi değildir. Ucuzdan alan, yüksekten satan kar eder. Ama uçacak kaçacak bir hisse değil. 1 milyar 814 milyon lotu var. Bu lotlarla bu hisse diğer lotu 50 milyonun altındakilere göre hani 10 kat 20 kat oluyor o olmaz işte. Hedef vermişler zaten 8 lira 9 lira hedef vermişler. Yani gideceği yer orası. Bir yıl içinde onlara göre. Ben nereye gideceğini bilmiyorum. Bana göre bunlar ne isterse oraya gider. İsterse 15'e de götürürler. İster 25'e götürürler. İsterse 4 liraya düşürürler. Şimdi bu hisseyi zaten ben almadığım için inceliyorum. Yani sizin için inceliyorum. Yani firmaya ortak olmak ne demek? Şimdi bir de web sayfasından gelip bakmanız lazım. Yani görüntü olarak şişe, bak şişe araştırma raporları demişiz. Bir de şişe firması diyelim. Bakalım görüntüler var ne var mı? Nerede kaç tane fabrikası var? Bak ana sayfa, bak faaliyet alanlarımız. Bunları gelip bakacaksın. Bu şişe batar mı? 20 milyar satış yaparken, 4 milyar yıllık kar yaparken o hepsinin birleşimi. Bu şişe ne olur işte? O şişe bu şişe ya. Hanım gülmekten kırıldı ya. Değer yaratan sürdürülebilir büyüme. Oo bak sütunları görüyor musun? Camdan sütunlar yapmışlar işte. Biz diyor böyle yükseliriz diyor. Nereye gittin? Gelsene geriye. Ha şöyle diyor bak. Bir firma böyle yükseliyorsa iyidir işte bak. Evet. Kim bu arayan ya? Arkadaşlar şişeye ara veriyorum. Görüşürüz. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Orhan abi arıyor.